Herkese merhaba arkadaşlar. Mehmet'in kanalından sizlere sevgiler, selamlar. Mehmet'i şu an A V M'de oyun parkına getirdik. Ve şu an Mehmet hangisiyle oynayacaksa ona doğru gidiyor. Evet, Mehmet'in eğlence dünyası başladı. Mehmet. Mehmet şimdi arabaya çıkmaya çalışıyor. Evet, Mehmet. Ya çıkamadın mı babacığım sen? Mem, evet, bak araba. Evet, arabaya çıkmaya çalışıyor. Aa, evet, Mehmet çıktı. Alkış Mehmet'e. Şimdi Mehmet araba sürecek. Evet, bakın Mehmet ne kadar güzel araba sürüyor. Evet. Değil mi Mehmet? Aa, çok hızlı gidiyorsun. Mehmet, çok hızlı gitme babacığım bak. Bak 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 ne oldu? Evet, evet. Aa, çok güzel sürüyorsun. Şimdi Mehmet buradan canı sıkıldı. Evet, iniyor. Nereye gidiyormuş Mehmet şimdi? Evet. Mehmet koşuyor ama yetişmekte zorlanıyoruz. Evet. Aa, sen ne yapıyorsun Mehmet şimdi? Evet. Evet, Mehmet'i kaybediyoruz. İşte burada. <laughs> Evet, Mehmet'i burada bulduk. Evet. Evet, koşuyoruz. Ve koşuyoruz. Evet. Ya Mehmet buradaymış. Evet arkadaşlar, Mehmet'i şimdi burada bulduk. Sizler de Mehmet'in güzel eğlenceli dünyası için arkadaşlar Mehmet'in kanalına abone olmayı unutmayınız. Evet. Mehmet. Mehmet bir bay bay yap. Bir, Mehmet. Mehmet bay bay yap babacığım. Bay bay yap. Hadi. Evet, bir bay bay yap. Tamam. Evet arkadaşlar, sizler de Mehmet'in kanalına abone olun. Böylelikle Mehmet'in en güzel hallerini izlemiş olursunuz. Evet.